Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber karmaşık sayılarda bir soru çözeceğiz. Şimdi sorumuz bu şekilde arkadaşlar. Z karmaşık sayısının eşleniği olan Z üssü olmak üzere altı artı iki i bölü z'nin z'in eşleniği artı i'ye eşit olduğunu söylüyor. Burada da z karmaşık sayılarının toplamı kaçtır diye bize soruluyor. Şimdi her şeyden önce arkadaşlar bizim önce şunu tanımlamamız lazım. Bizim bir z'imiz var ve bu z'in a artı bi şeklinde bir tanımı olsun diyelim. Peki z'in eşleniği o zaman ne olur arkadaşlar? Bakın şuradaki karmaşık olan tarafın negatif kısmı da bizim eşleniğimiz olmuş oluyor. Yani a eksi b i oluyor. Peki şimdi ben bir de z çarpı z'in eşleniğini alırsam bu bana neyi verecek arkadaşlar? Bakın bunların hepsi aslında bizim bir formülümüz. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bunların ikisinin çarpımı bize neyi veriyor? A'nın karesi eksi B i'nin karesi. Burada şöyle bir mesele var arkadaşlar. A kare eksi B kare çarpı i'nin karesi ve rengimi değiştireyim arkadaşlar. Şurada bizim bildiğimiz bir nokta var. İ'nin karesi eksi bir verir arkadaşlar. İşte karmaşık sayılarda böyle bir yapı var. O zaman en nihayetinde benim z ve z'nin eşleniğiyle çarpımından gelen sonucum ne oluyor arkadaşlar? A kare eksi artı b kare. Neden artı b kare? Çünkü buradan eksi geldi. O da burayı artıya çevirdi. Tamam. A kare artı b kare. Buraya kadar biliyoruz. Tamam. Şimdi gelelim meselemize arkadaşlar. Burada bana ne veriyor? Burada aslında ben bir içler dışlar çarpımı yaparsam şurada belli bir yere geleceğim. Şimdi onu deneyelim. altı artı iki i eşittir z çarpı z'nin eşleniği artı z çarpı i. Burayı tekrar devam ettiriyorum. Z çarpı z'nin eşleniği bana burada ne veriyor arkadaşlar? A kare artı b kare. Z çarpı i dediğimde arkadaşlar gelin buradaki z yerine buradaki z yerine şuradaki aldığımız A B i'yi yazalım arkadaşlar.
Bunu yaptığımızda A artı B i en dışarıda bir tane daha i var. Bu haliyle A kare artı B kare artı A çarpı i eksi B oldu. Neden arkadaşlar? Çünkü şu ikisinin çarpımı B çarpı i kare verdi. İ karenin de eksi bir olduğunu biliyorum. O yüzden burası eksi B oldu. Şimdi buraya kadar geldik. Görmemiz gereken bir nokta var. Benim eşitliğin sol tarafında bir tane reel kısmım, bir tane de imajinel kısmım var. Karmaşık sayılarda bir tane reel kısım, bir tane de i'ye bağlı olan dediğimiz imajinel kısım var. Burada da arkadaşlar benim şurası ve bu eksi b de dahil olmak üzere reel kısımlar. Sadece burası imajinel kısım. O zaman ben bir eşitlik kuracağım arkadaşlar. Şimdi bir denklem kuracağım. Diyorum ki altı dediğim arkadaş a kare artı b kare eksi b'ye eşit. Burada kuracağım denklemde de şunu görüyorum arkadaşlar. A eşittir iki. Neden? Çünkü bir tane imajinel var. Burada da bir tane imajinel var. O zaman bu a eşittir iki olmak zorunda. Şimdi a'nın iki olduğunu bildiğim bir yerde buraya geliyorum. altı eşittir dört artı b kare eksi b. Hmm. Bunu diğer tarafa atıyorum. iki eşittir. Burayı da b parantezine alırsam b eksi bir. Şimdi burada arkadaşlar benim iki tane değerim var b için. B bir iki olabilir. B'ye iki diyebilirim. Çünkü B'ye iki dersem burası iki olacak. Burası bir, iki çarpı birden iki. Bir de arkadaşlar B iki var. Ona da eksi bir diyebilirim. Neden? Çünkü burası eksi bir olursa burası da eksi iki olur. Eksi bir ile eksi ikinin çarpımı da eksi ikiyi verir. Bunu başka türlü bir şekilde de bulabilirsiniz. Yani e, buradaki altıyı karşı tarafa atar. İkinci dereceden denklemlerde kök bulmaları nasıl yapıyorsanız aynı o tarzda da yapabilirsiniz. Ee, devam edelim. Kalemimizin rengini değiştiriyoruz. Şimdi sonuca geleceğiz arkadaşlar. Şimdi ben z için ne demiştim? A artı B i. Şimdi benim iki tane B değerim olduğu için birinci B değeri için benim Z birim iki artı iki i. İkinci Z değerim iki eksi i. Benden ne istiyor arkadaşlar? Z karmaşık sayılarının toplamını istiyor. O zaman ben bunları alt alta toplayayım. Burada i var. Burada da dört. dört artı i benim bu iki karmaşık sayıların toplamını veren değerim olmuş oluyor. Takipte kalmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.